Çatı katından merhaba. Ben Arda Akdoğan. Bir önceki videoda N L P'nin ne olduğundan ve içeriğinden bahsetmiştim. Bu videoda N L P ile ilgili eğitim aşamalarına ve eğitim hakkında bilgiler vermek istiyorum. N L P, hayatınızda yapacağınız bir yatırımdır. Yaşamınızın mimarı olma yolunda atacağınız en önemli adımlardan bir tanesidir. N L P'yi anladıkça ve öğrendikçe kendinizi tekrar ve yeni baştan programlama şansını elde edeceğinizi lütfen unutmayın. Hangi yaşta ve hangi meslekte olursanız olun mutlaka bu üç basamaklı eğitimden birincisini kendi hayatınızda, kendi hayatınızı ve kendinizi daha iyi anlamak adına mutlaka edinmenizi ben şiddetle tavsiye ediyorum. Peki nedir bu N L P eğitiminin içeriği? N L P eğitimi kendi içerisinde üç ana başlıktan oluşmaktadır. Bunlar N L P Practitioner, N L P Master ve N L P Trainer eğitimleridir. Bu eğitimlerin her biri birbirinden farklı olmakla beraber bu eğitimin amaçları da birbirinden farklıdır. Temel olarak bu eğitimler önce N L P Practitioner eğitiminden başlar. N L P Practitioner eğitimi üç ana eğitime ayrılmış N L P eğitimlerinin birinci kısmıdır. Eğitimin içeriği oldukça dolgundur. N L P Practitioner eğitiminin hedefi N L P tekniklerinin günlük ve profesyonel yaşam içerisindeki kullanımını ve becerilerinin gelişimini sağlamaktır. Eğitimin içeriği birçok konudan oluşmaktadır. Giriş seviyesi değil, birinci kısımdır. Bu çok önemli. N L P'ye giriş seviyesi değil, N L P eğitiminin birinci bölümüdür. En eğlenceli ve en keyifli bölümüdür. İçerisinde birçok konuyu barındırmaktadır. Bunlar iletişim modelleri, meta modeller, davranış kalıpları, algılama kalıpları, kendimizi ve başkasını algılama, motivasyon temelleri ve günlük hayatta çok işimize yarayacak birçok konu N L P Prac eğitiminin içerisinde barınmaktadır. N L P Prac eğitiminde kişisel kazanımlarda temel olarak pratik psikolojik bilgileri edinmeniz mümkündür. Çünkü N L P'nin çıkışı insanı anlama ve insanı tanıma üzerinedir. Hal böyle olunca basit düzeyde ve günlük hayatta işimize yarayacak birçok psikolojik bilgiyi edindiğimiz, iletişim becerilerini güçlendirdiğimiz bir kişisel gelişim programı olarak adlandırabiliriz. Program içerisinde bulunan teknikler bütünüyle işimizde ve özel yaşantımızda kendimize başarıya yönelik nasıl programlayacağımız, kendi iç motivasyonumuzu nasıl daima yüksek tutacağımız ve başarılı hikayelerini tekrar ve tekrar nasıl yazacağımızın temel ipuçlarını ve temel bilgilerini edindiğimiz birinci programdır. Peki bu eğitim ne kadar sürüyor? Böyle bir eğitim bazen on bir, bazen on dört gün, bazen yirmi gün sürmektedir. Bu tamamen katılımcı sayıları ve kurumun kendi edindiği yol haritasıyla ilgilidir. Burada benim anlatmak istediğim şey, ilk eğitimi aldığınız yerden diğer eğitimleri de kendi ihtiyacınız doğrultusunda alma gereği duyabiliyorsunuz. Benim burada özellikle vurgulamak istediğim şey, aldığınız eğitimin ya da almak istediğiniz eğitimin içeriğini araştırılması bu anlamda hem zaman hem para kaybını maksimum düzeyde engellemektedir. Çok kaliteli eğitmenler ve çok kaliteli eğitim merkezleri olduğunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Sertifikalar farklı kurumlar tarafından, dünyadaki farklı üniversiteler tarafından ve farklı kuruluşlarca akredite edilebiliyor. Son zamanlarda sosyal medyada çok karşınıza gelmiştir. Dünya çapında geçerli sertifika ya da dünya çapında geçerli diploma. Emin olun, bir eğitimin içeriği boşsa ya da eğitim sadece sertifikalandırma eğitimi ise bu eğitimin ne size, ne sizin gelişiminize, ne de çıkmış olduğunuz bu kutsal yolculukta hiçbir işe yaramayacağına emin olabilirsiniz. N L P Master Practitioner ya da N L P Master, N L P eğitiminin ikinci ve uzmanlık alanıdır. Bu eğitimde katılımcılar dünya ünlü terapistlerin seanslarında kullanmış oldukları profesyonel iletişim dilini öğrenmiş olacaklar. N L P eğitiminin üçüncü aşaması N L P Trainer Training eğitimi. N L P eğitmenliğini kendine kariyer olarak hedeflemiş kişiler için geçerlidir.
Programın amacı profesyonel N L P eğitmenleri yetiştirmektedir. N L P Trainer'ın temel amacı N L P'nin genelinde bulunan tüm N L P araçlarını içselleştirerek bu bilgilerin aktarımında kullanılan yöntem ve beceriler konusunda diğer bireylerin donanımını güçlendirmesi ve geliştirmesi hedeflenmektedir. Evet, bu videoda N L P eğitimleri hakkında bilgi vermeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Sorularınız olursa altta yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir dahaki videoda N L P araçlarını inceleyeceğiz. Sizlerin de kolayca uygulayıp sonuç alabileceğiniz N L P araçlarında görüşmek üzere. Kolay gelsin.